Efendim وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ. Yukarıda erkeklerden bahsediyor. Tabi erkeklerin avretiyle alakalı şunu da söyleyeyim. Bir erkek dar bir pantolonla namaz kılsa olur mu? Olur. Mekruhtur. Peki dar bir pantolonla erkek arkadaşının yanında oturabilir mi? Haramdır kardeşim. Oturdu arkası belli oluyor. Oturdu önü belli oluyor. Yani bir Müslüman erkek arkadaşının yanında oturduğunda, kalktığında, yürürken avret yerleri belli oluyorsa, bu halde kılarsa namaz caiz, yani deri kapanmış oldu ama bir erkek erkeğin yanında böyle oturamaz, haramdır. Deyin kardeşlerinize, deyin ki sen beni harama sokma de usulen söyleyin. İslam ne diyordu Selman-ı Farisi? Ecel لَقَدْ نَهَانَا نَبِيُّنَا sallallahu aleyhi ve sellem en nestakbilel kıblete ligâitin ev bavlin demişti. Yani sadece kıra'a değil, helaya gittiğiniz zaman nasıl oturacaksınız? Onları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize gösterdi. Onu gösteren Peygamber aleyhissalatu vesselam giydiğin kıyafet nasıl olacak buna karışmaz mı kardeşim? Sonra bu kıyafet yani namazın şartlarından birisi olsun. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret diyoruz bak. Yani namaz o yoksa yok. Yani o kadar önemli. Hayatında da önemli, namazda da önemli.